İyi Parti Genel Başkanı Müsavat Dervişoğlu, AK Parti iktidarı 2002-2024 yılları arasında milyar dolar vergi toplamış ama bu toplanan paralar depremde yıkılan yerlerimiz için kullanılmamıştır. 6 Şubat depreminden sonra iktidar bir yıl içerisinde deprem bölgesini ayağa kaldıracağız diye söylediğini bizler gibi herkes biliyor. Ama iktidar 2 yıl geçmesine rağmen deprem bölgesini ayağa kaldırmak için yaptığı hizmet sadece %23'te kalmıştır. Ama iktidar hala Hatay depreminden etkilenen 11 ilimize ayağı kaldıracağız demeye devam ediyor dedi. Tamamını mutlaka sonuna kadar izleyiniz. İyi Parti Genel Başkanı Müsavat Dervişoğlu Kütahya'da yaptığı konuşmada, gerçek gündemi örtbas etmek isteyen basın sayesinde iktidarın belirlediği yapay gündemleri konuşuyoruz. Ekonomik krizi, enflasyonu ve fiyat artışlarını konuşmuyoruz. AK Parti iktidarı her gün sürekli, devamlı yapay gündemler oluşturarak ekonomik krizi, enflasyonu ve fiyat artışlarını, alım gücünün düştüğünü konuşmuyoruz. Memleketin hali, vatandaşın hali ne olacak diye konuşmuyoruz. Ekonomik kriz, fiyat artışları, enflasyon unutturmak için suni gündemlerin oluşturuluyor dedi. İyi Parti Genel Başkanı Müsavat Dervişoğlu Kütahya'da yaptığı konuşmada ayrıca şunları söyledi.
Esnaf arkadaşlarımız var. Gidişattan memnun musunuz diye sorsam alacağımız cevap bellidir. Aramızda sanayici arkadaşlarımız var. Aramızda akademisyen arkadaşlarımız var. Kendinizi nasıl hissediyorsunuz ve Türkiye'yi nasıl görüyorsunuz diye sorsam alacağımız cevap bellidir. Toprağa düşürdüğü terin karşılığını alamayan, ürettikleriyle artık bir şey, bir getiri elde edemeyen çiftçimize sorduğumuzda da alacağımız cevap bellidir. Toplumun bütün kesimlerinin tarihin hiçbir döneminde bu sorulara hep birlikte hayır dediği bir dönem yaşanmamıştır bu ülkede. Bu ülkede memnun olan vatandaş yoktur. Ama bu ülkenin gidişatından memnun olan bir saray sultası vardır. 2 yıl önce bütün problemlerin, bütün sorunların bir yıl içerisinde aşılacağına dair söz veren iktidar, bir yılda yapacağını vaat ettiği şeylerin ancak 2 yıl içinde %23'ünü gerçekleştirebilmiş.
Dolayısıyla yine gittiğimizde gördük, insanlarımız çadır kentlerde, insanlarımız konteyner kentlerde sorunlarıyla baş başa hayatlarını idame ettirme kavgası veriyorlar. Ama hükümet yetkililerine baktığınızda da yerine getirilmesi icap eden vazifelerden ziyade hala bölge insanına vaatte bulunma aymazlığı içerisinde hareket etmekten de uzak durmuyorlar. Türkiye'nin karşı karşıya bulunduğu bu büyük felaketin aşılabilmesini temin edebilmek adına yapılması icap eden şeylerin bu zamana kadar ihmal edildiğini de gözlemliyoruz. O sebeple elbette ki yaşadığımız bir felakettir ama Türkiye'nin başındaki asıl felaket yönetim felaketidir. Asıl felaket ihmal felaketidir. Asıl felaket israf felaketidir. Oralara gittik, gördük. Biliyorsunuz 1999 yılında da Marmara bölgesinde bir deprem yaşanmıştı. Bu bölgenin insanı da depremlerin yabancısı değildir. Burası da bir deprem bölgesidir. Deprem felaketinden ziyadesiyle nasibini almış bir bölgedir burası da. Ama 1999 depreminden sonra depremden kaynaklı olumsuzlukların ortadan kaldırılabilmesi için özel olarak ihdas edilmiş bir vergi vardı. Biz ona kendi aramızda hep deprem vergisi derdik. Aslında bu özel iletişim vergisiydi. Bu cep telefonları faturalarının üzerine eklenen, haberleşmeden kaynaklı harcamaların üzerine eklenen bir vergiydi. İktisat ilmiyle meşgul olan arkadaşlarımız baktılar, 2000 yılından itibaren 2024 yılına kadar yaklaşık 40 milyar dolar vergi toplanmış. Ama bu vergiler, üzülerek söylüyorum ve maalesef diyorum, yapanlara da teessüf ederek ifade ediyorum, deprem için harcanmamış. Eğer bu 40 milyar dolar depreme karşı tedbir geliştirmek için harcanmış olsaydı, depremden kaynaklı zararları tazmin amacıyla kullanılmış olsaydı, bugün 1.850.000 bağımsız konut yapabilmek mümkündü bu parayla. Ama hükümet aldı bunu, farklı farklı yerlerde kullandı. Beni biliyorsunuz, ben istismar siyaseti yapmam. Bu ülkede taş üstüne taş koymuş kim varsa da ona hem ben hem dava arkadaşlarım hem bu milletin mensupları ister ve dilerim ki medyunu şükran olsun.
Çünkü hizmete teşekkür edilir. Hizmete teşekkür etmek de gerekir. Ama Türkiye'nin kaynak ve imkanlarının har vurulup harman savrularak böyle akılsızca, böyle şuursuzca hortumlanmasına da rıza gösterebilmemiz mümkün değildir. Bugün karşı karşıya bulunduğumuz ne kadar problem varsa, aşamadığımız ne kadar handikap varsa, bu problemlerin kaynağında aslında bizim bu ülkeyi yöneten insanlarımızın, kendi bu ülkeyi yönettiği zanneden yöneticilerimizin basiretsizliği, liyakatsizlığı ve feraset eksikliği söz konusudur. Bunların sebebi budur. Ve bugün içinde yaşadığımız Türkiye'de bu olumsuzlukları tahkim edecek tarzda, yani yöneticilerin yönetememesinden kaynaklı olumsuzluklar üzerinde konuşmak yerine o olumsuzlukları sanki bir faydacı, fırsatçı üslupla siyasi ranta, ekonomik ranta çevirebilme gayretleri ve eğilimleri vardır yaşadığımız problemlerin ana sebeplerinin içinde. Bu da tek adamlıktan kaynaklıdır. 2017'de yapılan referandum ve 2018 yılında yürürlüğe giren bu rejim, bu sistem Türkiye'yi bir kişinin iki dudağının arasından çıkacak kelama mahkum etmiştir. Türkiye'de her geçen gün daha da çok kendini hissettiren bir tek adamlık hüküm sürmeye devam etmektedir. Türk milletinin ve Türk siyasetinin esas itibariyle çözmek mecburiyetinde olduğu en büyük problem de budur. Bu tek adamlık öyle bir hale getirmiştir ki toplumları, sivil toplum kuruluşları konuşamaz olmuştur. Üniversiteler konuşamaz olmuştur. Aydınlar, sanatçılar, yazarlar konuşamaz olmuştur.